Sukulent ve kaktüs dünyasından iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlarım, dostlarım. Arkadaşlar bugün %64 nem oranıyla sukulentlerim şu an gerçekten çok kötü bir durumda. Nasıl kötü bir durumda? Arkadaşlar gerçekten fark ettim de birçok arkadaşım biliyordur. Hani güneş yanıkları olur. Tamam, güneş yanıkları oluyor ama fark ettim de birçok sukulentimizi biz nemden kaybediyoruz. Gerçekten burası çok nemli. Bugün, daha doğrusu bugün çok nemli. %64 derece nem oranı var. Ve gerçekten de fark ettim, durumları gittikçe kötüye gidiyor. Gerçekten bir serinlik olmasa artık sukulentlerimizde baya sıkıntılar olacak, kayıplar olacak. Gerçekten ben bu sene, ya Rabbi tövbe şikayet değil, bu sene ben çok sukulent kaybettim. İlk defa böyle bir durumla karşı karşıya geldim. Ve gerçekten de sıcak oranı, bir de nem oranı arkadaşlar. Yani ben Aydın'da oturuyorum. Bu sene fazlasıyla nem oranı. Arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle bir güzellik. Benekli. Şu an bakın bu ve şu. Çok farklı. Şu mesela şu. Şurada duran bir tane. Çok farklı arkadaşlar. Bakın. Şuna bakın. Şu ve şu. Üçüsü de bronze. Ama gerçekten de üçünde de farklı farklı renkler var arkadaşlar. Bu mesela çok benekli. Bu görüyorsunuz içten içe çok mavileşen, yeşil renge dönüşen çok güzel bir renk. Ve şu da sade. Yani gerçekten çok müthiş bir renk var arada. Çok güzel renkler oynuyor arkadaşlar. O kadar güzeller ki. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Şimdilik bu fark ettim. Görüyorsunuz nasıl sararmış. Bu anacı, bu anacı hiçbir sıkıntı yok. Ama burada bir sararma olayı olmuş. Ve kupkuru toprak. Şu an hiç sulama hiç yok. Kupkuru toprakta şöyle. Demek ki gerçekten bazen sulama değil, nem oranı yüksek olduğu zamanlarda bitkilerimizi kaybedebiliyoruz.
Öyle bir durum var. Yani bilmiyorum, hayırlısı diyelim. Şu an herhalde bugün 3-4 sukulentim büyük anaç. Ben onları geldiğim zaman arkadaşlar ben şu an hobi bahçemde bakıyorum. Zaten videolarımın tümüne söylüyorum. Hani yeni gelen arkadaşlarım da dostlarım da hoş geldiniz sayfama. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Hobi bahçesindeyim. Bol bol esinti alan bir yerde onlara bakıyorum arkadaşlar. Bir de şöyle ekstra çok güzel bir sera yaptım onlara. Çok güzel bir file, %50 bir file güneş geçiren aldım. Ona rağmen gerçekten sukulentlerimizi kaybediyoruz ve beni takip eden, abone olan dostlarım biliyor. Benim toprak karışımım gerçekten çok verimli. Elimden gelinceye kadar en iyi toprağı, en güzel toprağı kullanıyorum. Ona rağmen ve fazla sulamıyorum. Yani bu yaz boyunca fazla sulamadım, ender suladım. Gerçekten de fark ettim. Kaybediyoruz arkadaşlar. Bu da ben artık %50 neme de bırakıyorum. Nem, gerçekten nem oranı yüksek olan yerlerde aslında burası ılıman. Bu sene maşallah öyle ağır bir nem geçiriyoruz. Aydın'da oturuyorum arkadaşlar ve gerçekten ağır bir nem var şu an bile. Video çektiğim halde şu an gerçekten ter dökülüyor benden o derece. Şunun güzelliğini arkadaşlar, maşallah subhanallah. Bu yaz boyunca durmadan maşallah çiçek verdi arkadaşlar. Ve çiçeği o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle hepsini, tüm bu güzelliklerimi arkadaşlar bir kasaya aldım. Ve ben öyle gerçekten birçok arkadaşım belki hani yorum yapar ve yapmanızı da istiyorum. Bu sıcaklarda ve bu nemde kasa ve toprak değiştirmek çok riskli arkadaşlar. Çok riskli ve ben o riski göze aldım. Şunun maşallah bebeğine. Ve birçok kasamı ben değiştirdim. Artık bakalım arkadaşlar. Gerçekten yani sukulentlerimi Allah korusun kaybetsem de büyük ihtimal herhalde şimdi bu sıcakta ve bu nemde değiştirdiğim için, toprak değişimi yaptığım için. Çünkü gerçekten çok tehlikeli bir davranış benim yaptığım. Artık bakalım, risk aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız?
Bir videomda paylaşım yapmıştım. Bu anaçları, iki tane anaç arkadaşlar. Ben biraz sonra bebeklerini de size göstereceğim ve onları da ben toprak değişimlerini yaptım. Şuraya bakar mısınız? Maşallah subhanallah, o kadar bebek altta dolu ki, o kadar dolu ki arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Dop dolu. Herhalde bu sıcaklar geçtikten sonra büyük ihtimal o bebekleri de ayırırım. Şöyle. Anaçları bu arkadaşlar. Şu benim leş kaktüslerime bakar mısınız? Dolmuş maşallah. Şöyle çiçekleri kurutmuş, görmemişim arkadaşlar. Ama müthiş görünüyor. Hayırlısıyla ben bunları kargo çıkardığım zaman Allah izin verirse bunlardan da, bu güzel leş kaktüslerinden de koyacağım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bunlar da daha bebek. Şöyle. Yavaş yavaş onlar da inşallah artık kendilerine geliyorlar arkadaşlar. Şöyle. Vallahi arkadaşlar büyük bir risk aldım. Gerçekten toprak değişimi falan yaptım. Saksı değişimleri yaptım. Risk aldım ama bakalım artık hayırlısı diyelim. İnşallah bir şey olmaz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Şöyle. Şurada yaprak yok, gelmiyor. Şimdilik almayayım o yaprağı. Kuru yaprakları alın arkadaşlar. Bir çürüme, bit onlardan da oluşuyor. Umbiti falan. Kurumuş yaprak asla bırakmayın bitkilerinizin altında. Bu da benim fret kasam arkadaşlar. Bakar mısınız, o kadar büzüşmüşler ki. Ve yine emin olun korkuyorum su vermeye. Su vermeye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle hepsi anaç olmuşlar. Bakar mısınız? Şunun kristatlığına bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Çok güzel olmuş bence. Ve emin olun korkuyorum sulamaya. Ve bir videoda paylaşım yapmıştım dostlarım. Şöyle bunlar da ekimli dikimli yapmıştım. Maşallah bunlar çok iyi durumları ve daha sulamadım. Gerçekten yani şu an korkuyorum açıkçası. Niye? Çünkü nem var, güneş var, sıcaklık var ve korkuyorum. Gerçi yaprakları daha dolgun. Şu an suya ihtiyaçları yok. O yüzden ben bırakacağım arkadaşlar. Şu an su vermeyi düşünmüyorum. Bu güzelliklerin de tepe çeliklerini alacağım. O da inşallah bir dahaki videolarda paylaşım yapacağım arkadaşlar. Tepe çeliklerini alacağım. Şu an sıcak olduğu için gerçekten ben çok korkuyorum. O yüzden dokunmamaya karar verdim. Bu sıcaklar geçsin ancak o şekilde.
Şu güzelliğin de ben toprak değişimini yapacağım. Saksı değişimi yapmak zorundayım. Ama şimdilik bırakıyorum. Çünkü gerçekten de bu sıcakta, bu nemde bunu yapmam büyük bir hata olur. O yüzden kesinlikle siz de yapmayın. Sıcaklarda nem oranı yüksek bir bölgelerimiz var. O yüzden gerçekten hava durumlarına bakın, nem oranlarına bakın. O şekilde toprak değişimleri yapın, saksı değişimleri yapın. Bitkilerinizi riske atmayın arkadaşlar. Şöyle şunun güzelliğine, rengine bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem renk. Şurada benim bir kaktüsüm var. Variegata çok güzel olmuş. Çok çok maşallah burada çok güzel gelişiyor. Şöyle. Renklere bakar mısınız? Çok güzel renkler. Arkadaşlar valla seviyoruz ya. Çok seviyoruz. Seviyoruz ama işte inşallah bu sıcakları Allah'ın izniyle hayırlısıyla geçiririz beraber selametle ve bir şey olmaz. Hani istesek de istemesek de kayıplar oluyor. Yapacak bir şey yok. Artık hayırlısıyla yapraktan üretim, şu bu arkadaş dost vasıtasıyla kargolarla yerini dolduracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz nasıl kargo istiyorsanız ben de birçok arkadaşım var. Ben onlardan kargo istiyorum. İstediğim bitkileri getir diyorum. Bu şekilde artık yerlerini doldururuz. Sağlık olsun arkadaşlar. Ama çok güzel bir hobi, çok zevkli, çok keyifli bir hobi. Hani ne kadar üzülsek de ama yanında işte öyle sevindiğimiz durumlar da oluyor. Mesela çoğaldıklarını gördüğümüz zaman şöyle böyle güzel bir lale tarlası gibi kıpkırmızı oldukları zaman gerçekten ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. Bir de öyle bir şey var arkadaşlar, gerçekten sukulent olsun, kaktüs olsun. Kimin evine girdiyse bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Ben de müthiş bir bağımlılık yaptı ve gerçekten kopamıyorum. O kadar çok seviyorum ki. O yüzden bir şey olduğu zaman da çok çok üzülüyorum onlara. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir sevdaya düştük. Biz de hayırlısı diyelim, o şekilde sevip bakımını yapacağız artık. Arkadaşlar ben videoma son veriyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bol sukulentli günler, kaktüslü günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.